Benim elimde duran tam bir pelvis kemiği dediğimiz leğen kemikleri, yani şu ekrandaki görüntü ve onun içinde de rahimin görüntüsü. Eğer kameramız bunu alabiliyorsa şöyle yukarıdan bir göstereyim. Yukarıdan baktığımızda rahim bu pelvisin içinde yer alıyor. Kenarlara doğru tüpleri ve yumurtalıklar gidiyor. Altta da vajinanın çıkışı şöyle bu kemiğin altında ortadan çıkıyor. Evet.
Evet, yani burada da onu görüyoruz.
Aynı görüntü burada zaten var.
Burada rahim, ama rahimi görüldüğü gibi pelvis yan duvarlarına bağlayan güçlü bağ dokularımız var. Bunlar neyle destekleniyor bu bağ dokuları? Taban kaslarıyla, demin anlattığım taban kaslarıyla destekleniyor.
Onu da şöyle yapabilir miyiz Ateş abi? Şöyle gelsem ben şuraya.
Evet, evet.
Yani şu iki avucumu düşünün. İki avucum
Bunlar taban kasları. Bunlar taban kasları. Rahim bunların ortasında sıkı bir şekilde şu boşluktan düşmemek üzere burada tutuluyor. Ve bu anlatmak istediğimiz işte bu rahim sarkması ve ona bağlı bir takım fonksiyon bozukluklarıyla Aytuğ Bey'in bu parmakları, yani şu kasların zayıflığı ve yıpranmasıyla oluşan bir olay olarak karşımıza geliyor.
şöyle olsa mesela gevşediğinde
Gevşedi. Ben de çekeyim istersen. Evet, pek gelemiyor bu, yukarı bağlı.
bu yukarıdan ya.
Böyle bir iş oluyor. Burada göreceğiz biraz sonra biz.
Evet, devam edelim.
Bunları değiştirelim. Demin söyledik, bunlar Aytuğ Bey'in parmakları, bu rahim diyelim. Rahimi bu pelvis boşluğunda sıkı bir şekilde tutuyor.
Sanki salıncakta durur gibi değil mi?
Evet, yoksa burası, görelim, şu rahimi de buradan alalım. Bakın bir boşluk burası. Yoksa buradan her şey, bağırsaklarımız dahi aşağı gelebilir. Bunları sıkı bir şekilde tutuyor bu bağ dokuları ve kaslar. Değişelim bunu. Şimdi bu Bosna'daki köprü çok ince bir mimarisi var. Bakın şurada bir anahtar taş var. Bu anahtar taş olmadığı anda bu ne bu duvar ne bu duvar tutunabilir. Rahim'de de bu içerideki öyle bir mimari yapı yapılmış ki bir taraf bozulduğu zaman bu mimari yapı göçüyor. Onu anlatmak için bunu koyduk. Onun için şuradaki bir taş kopsa bu köprü gidiyor biliyorsunuz. Bu taş onu ayakta tutuyor. Rahimde de o bağlar o kadar birbiriyle ilişkili ki bir tanesini düzgün yapmadığımız zaman tüm bu köprü diyelim kimse geçemiyor ve fonksiyon bozuklukları başlıyor. Değişelim isterseniz bunu da.
Evet.
Şimdi bunu arka arkaya gelelim. Bakın burada
Bir şöyle bir dakika, bir başa alalım. Bir saniye müsaade ederseniz bir başa alalım. Evet, burada durun. Şimdi buradaki üç tane oluşumu anlatalım izleyicilerimize ki ne o, siz tabii görünce size çok yakın geliyor ama izleyicilerimiz anlasın.
evet.
Şimdi bir kere bu yandan, bir insan yandan duruyor ve şöylemesine kesilmiş. Yani ön tarafını attık, yan taraftan görüyoruz.
Bu tarafını attık.
Şurası idrar torbası. Şu idrar torbasını dışa bağlayan kanal, yani idrar akışımızı tutmamızı kontrol eden kanal. Burası rahimimiz, çocuğu taşıdığımız organ. Burası vajinamız. Burası da son bağırsağımız ve şurası da makat dediğimiz, yani o kakamızı tutan sistem. Evet, şimdi görelim bakın bu bağlar, demin anlattığımız o kas tabakaları yavaş çalışmazsa rahim aşağı geldi. Çalıştıralım bir daha. Şimdi idrar torbası geliyor bakın, yalnızca ki öndeki ön kısım geldi, rahim gelmedi. Buna idrar torbası sarkıklığı. Şimdi arka duvar makat geliyor. Geldi, makat sarktı, rahim yukarıda. Şimdi de rahim yok, rahim alınmış. Bunu tekrar alalım bir, bu bölümü tekrar alalım. Tekrar alalım. Rahimden başladık tekrar.
Başladı.
Rahim aşağı geldi.
Yani burada aslında temelde 3 tane, evet.
İdrar torbası geldi bakın. Ön duvar geldi. Şimdi idrar torbası sarktı. Arkası sarkıyor. Bu kalın bağırsak sarkıyor. Vajinadan dışarı çıkıyor. Şimdi gelecek olan da rahim alınmış.
Durun burada, burada durun, burada durun. Bakın burada rahim vardı. Fakat bu ameliyatla bu rahim alınmış.
Evet.
Sadece üst duvarı kalmış vajinanın.
Şimdi bir şey sarkmaz demeyin. Bu sefer de eğer bu tepeyi iyi bir yere bağlamazsak bu sefer vajina sarkıyor. Bakın çorap gibi çalıştıralım. Devam edelim lütfen.
Evet.
Evet bakın çorap gibi dönüyor.
Yani çorabı ters çevirirsiniz.
İdrar torbasını da sürüklüyor ve içinde de buradaki bağırsaklar da geliyor. Bacakları arasında kadının kocaman bir kitle oluyor ve yaşam kalitesi ve diğer fonksiyonlar da son derece bozuluyor.
Şimdi bunu tabii gençlerin tahayyül etmesi biraz zor ama birçok hasta şöyle geliyor. Ben diyor ayağa kalktığım zaman elimle, parmaklarımla onu içeri itiyorum. Rahimimi, mesanemi, bağırsaklarımı içeri itiyorum ve ancak öyle hareket edebiliyorum. Biraz fazla ayakta kalırsam o gene dışarı sarkıyor ve yürüyemiyorum artık. Değil mi?
Evet, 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 evet.
Bu şikayetlerle geliyor insanlar. Evet.
Evet.
Şimdi o zaman 3 tane temel şey var. Bir tanesi önden mesanenin, ikincisi rahim ağzının, üçüncüsü de kalın bağırsağın sarkması.
Rahim varsa
Eğer rahim alındıysa rahim sarkması yerine rahimin eskiden bulunduğu vajen duvarının o sarkıyor aşağı.
vajen sarkıyor. Vajen kubbesiyle aşağı doğru geliyor. Yani temel bunda neden oluyor dersek, demin söylediğimiz kasları iyi çalışmıyor. Kasları üzerindeki güçlü bağ dokuları çalışmıyor. Pelvik tabanımız fonksiyon görmüyor ve görmeyince burası aşağı doğru geliyor.